Artık muzu sadece bu şekilde yiyorum. Bu zamana kadar denediğim en iyi muzlu tart. İlk olarak bir kaba iki fincan un, bir fincan şeker, yarım çay kaşığı tarçın ve üç yemek kaşığı tereyağı alıp bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Bu arada size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Sonrasında bir tencereye üç yüz doksan beş gram yoğunlaştırılmış süt, dört yüz gram krema ve bir çay kaşığı vanilya esansı koyup ateşin altını yakmadan önce bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Eğer tarifi beğendiyseniz bu malzemelerin listesini görmek için sonuna kadar bekleyin. Şimdi karışım kaynayana dek durmadan karıştıracağım. Sonrasında dört muzu ortadan ikiye keseceğim. Daha sonra bir borcamı tereyağlayacağım. Karışımın bir kısmını döküp yayacağım. Muzları ve karışımın geri kalanını ekleyeceğim. Son olarak da biraz daha un ekleyip yüz seksen derece fırında yirmi dakika daha pişireceğim. Servis etmeden önce soğumasını bekleyebilirsiniz ya da buzdolabında bekletebilirsiniz. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Bu tarif gerçekten de hem çok lezzetli hem de çok kolay. Eminim ki herkes sonuca bayılacak. Tarifi evde deneyip nasıl olduğunu bana anlatmayı unutmayın. Sevip sevmediğinizi öğrenmeyi çok isteriz. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.